Dün yakaladığımız balığımızı dün pişirmedik. Şimdi balığımın üstündeki pulları aldık. Keskin olmayan bıçakla da biraz zorlanıyorum. Evet. Şimdi bunu böyle bir ızgaramıza koyacağız. Güzel güzel o mangal tadı. Evet arkadaşlar, bu balık için ekstra bir mangal daha almak zorunda kaldık. Oo. Gitme, rakı da var, uzo da var, hiç merak etme. Ha, diye bağırıyor hayvancağız.
Hoş geldiniz. Bakayım.
Efendim gördüğünüz gibi balığı vurdum.
Ne? Oo! Bu ne aşkım?
Beni sürükledi. Su sporları yaptım biraz. Ondan sonra kaçtı.
Aa!
Zıpkından çıktı. Sahile gitti, kıyıya. Şansa bir tarafa gittim. Kıyıda buldum, bir daha vurdum.
Kaç?
Beş var.
Daha da olabilir. Daha da fazla olabilir.
Taşıyamadım oradan.
Maşallah.
Bitti, bitti. Evet arkadaşlar, bugün yine geldik sahilimize yemek yemek için. Yine yemek getirmedik. Dedik gidelim, Barış vurur. Sonra bayağı bir yürüdüm ben. Çok yorucu oldu. Şu an hiç halim yok, biraz dinlendim ama. Ondan sonra avı tamamlamıştım. Sonra yine yürüyerek geri dönerken tekrar bir yerden gireyim dedim. Orada girdim. Bir açıldım. Bir tane başka ufak bir levrek gittim gittim onu görerek. Ondan sonra arkasına yattım, bekledim ve bu azman geldi. Sonra ilk hamlede vurdum. Şuradan vurdum. Buradan vurdum ve beni sürükledi. Yani yirmi otuz metre beni sürükledi. Sahile doğru attı. Sonra bir kayanın altına girdi. Oradan ben onu çıkarmaya çalışırken zıpkından kurtuldu. Sahile doğru gitti tek başına. Ve sağa mı gitti, sola mı gitti göremedim. Ben zıpkını tekrar kurdum. Sahile doğru yüzdüm. Sonra karar verdim. Sağa mı, sola mı? Sola gittim ve yine bu azmanı buldum. Bu sefer buradan vurdum. Tabii yetmiş beşlik bir zıpkın vardı. O biraz buna hafif geldi. Bu daha büyük bir zıpkın için vurulabilecek bir levrek. Ah, yine yetmiş beşlik bir zıpkınla vurulabilecek herhalde en büyük levreklerden biri. Tahmini altı kilo civarı diye tahmin ediyorum. Yani boyu yetmiş beş santim gibi. Ölçtük ortalama. Gayet güzel bir av oldu. Bunu ızgarada çatır çatır şimdi ailemle birlikte yiyeceğim. Çok güzel bir av oldu bizim için. Olay budur. Şampiyon. Şampiyon balık, levrek.
Ya nasıl vurdun bunu?
Babacığım böyle denizin karşısından doğru bir geldi böyle kocaman, bir de gözlükle daha da büyüyor. Korkunç korkunç geldi böyle. Sonra vurdum, beni sürükledi. Sörf yaptık beraber bunda. Bana sörf yaptırdı. İlk defa bir balık beni sürükledi. Yani inanılmazdı yani. Dedim herhalde zıpkın kopacak gidecek. <laughs> Ama zıpkından kaçtı yani. Zıpkın kopmadı. Zıpkın yeterince girmedi. Tam kemiğine denk gelmiş. Ama sonuçta levreğimizi aldık. Yiyeceğiz. İşkom. Evet arkadaşlar. Dün yakaladığımız balığımızı dün pişirmedik. Daha güzel bir çekim yapalım diye bugün de sakladık. Ee, şimdi balığımın üstündeki pulları aldık. Gördüğünüz gibi pul kalmadı. Şimdi bunu ızgaraya uygun bir şekilde keseceğiz. Elde bulunan imkanlarla. Dün de bıçağımı kaybettim. Çok güzel bıçağım vardı. Şimdi bununla bunu içeriden şöyle keseceğim. Bir tarafından yarım fileto gibi bir şey olacak. Artık bıçağın bize verdiği güçle ne kadar olursa. Hadi bakalım. Şimdi Gökçeada'da Uğurlu'dayız. Güneşin Türkiye'de en son battığı nokta. En batıdayız. Türkiye'nin en batı ucu. Evet. Keskin olmayan bıçakla da biraz zorlanıyorum.
Evet, şimdi bir de bunu böyle keseceğim. Bu tarafını bir ızgaraya, bu tarafını bir ızgaraya koyacağım. Böylece mangalımızın içine sığmış olacak. Yoksa tek başına sığmıyor. Bayağı büyük oldu balık. Şimdi şöyle. Evet. Şimdi bunu böyle bir ızgaramıza koyacağız. Bunu da bir ızgaramıza koyacağız. Biraz daha keseceğim bunu şimdi. Şahane.
Ateşi yakmak hep bana kalıyor.
Evet, balığımız büyük. Enlemesine kestik. Ama şimdi böyle çizikler yapıyoruz ki içine kadar güzel güzel o mangal tadı girsin. Güzelce pişsin. Hala pullar çıkıyor. O kadar temizledim hala. Balık büyük olduğu için temizlemek de zorlaşıyor. Evet arkadaşlar, bu balık için ekstra bir mangal daha almak zorunda kaldık. Yoksa bir taneyle olacak iş değil bu. Şöyle balığı da güzel güzel pişirmek için. Şimdi bir posta pişireceğiz. Sonra yağlayıp tuzlayacağım ben. Bunları bir yerleştirelim bakalım. Evet, bu bir. Bu da iki numara.
Oo. Of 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 of. Efsane. Olay budur.
Süper.
Harika. Şimdi bir de bunu çevirelim yanmadan. Yani ben yanmadan. Balığı geçtim yani. Hoppa!
Of of of.
Şimdi bu yağlanacak.
Harika gözüküyor.
Ses çıkartıyor. Var var, merak etme. Rakı da var, uzo da var. Hiç merak etme. Üzülme.
Ya rakı yoksa diyor.
Ya rakı yoksa ne yaptınız bana diye bağırıyor hayvancağız. Oh oh oh. Evet, bu bir numaramız.
Oo.
Haydi bakalım.
Harika görünüyor.
Evet, balığımızı yedik. Sonra ne yaptık? Gün batımını izlemek için Uğurlu plajı ve Gizli Liman arasındaki tepeye çıktık. Gün batımını izleyeceğiz. Dünyanın en güzel şeyini yapıyoruz şu an.